bölümümüz.
Peki hocam, eee, hastalar hangi durumda girişimsel radyolojik işlemleri tercih ediyorlar ya da etmeliler? Bizim bu konudaki
Yani hastalarımızın kafasında şu var, bende bir sıkıntı var. Bunun acaba ameliyatsız çözümü var mı?
Hı hı.
Ya da bende bir sıkıntı var, öncelikle bir radyolojik tetkik yaptırmalıyım. Mesela bir ayaklarda ağrı, kramp, şişlik, varis şikayetiniz var. Bir venöz Doppler yapıp damar haritalaması yaptırmanız lazım ki damarınızdaki patolojinin nerede olduğunu bulalım. Oraya nokta atışı bir tedavi, ister lazer ister skleroterapi köpük tedavisi yapalım. Ee, takiplerini yapalım. Takiplerinde gerekirse yine tedavi yapalım ama onu takip ederken tabii ki yine radyolojik tetkikleri kullanalım. Yani e, buna çok örnek verebiliriz. Tiroidde de ona keza öyle, memede de, karaciğerde, böbrekte, böbrek kistleri, basit kistler çok büyük ağrı yaparlar. on santim geçerlerse mesela. Kendi kendilerine patlayıp kanama riskleri vardır. Biz girip onları kontrollü bir şekilde boşaltırız. Yani karaciğerin, yumurtalıkların böyle kistleri de aynı ona e, benzer. Mesela pankreas kanserinde çok ciddi ağrılara neden olan e, pankreas tümörü kemoterapiye de çok iyi cevap vermez. Biz buraya iğneyle girip oraya kriyoablasyon, dondurma işlemi yaptığımız zaman hastanın hem ağrısını tedavi etmiş oluruz hem de onun kanserinin büyümesini yavaşlatmış oluruz. Tamamen yüzde yüz elimizde sihirli bir denek yok maalesef ama biz yaptığımız takedir, kriyoablasyondur, mikrodalgadır bu gibi e, işlemlerle ameliyatsız hastaların ömürlerini uzatıcı bir takım faaliyetlerde bulunuyoruz.